Evet arkadaşlar. Selamun aleyküm. Arkadaşlar, şu elin korkunçluğuna bakın. Korku bir şey ekledim. Şu korkunçluğa bakın arkadaşlar. Yanımda da Ahmet gibi şöyle. Arkadaşlar. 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 Şu taraflara bakın. Arkadaşlar.
Ama tamam, insan kim o
En son kim herhalde o?
Peki.
Sosyal yardım.
Geçen ay Mayıs ayı.
Uy.
Ben seni diyeyim.
Gel bakalım Ahmet. Evet arkadaşlar, burada da korkunç Ahmet'imiz var. O zaman videomuz bitiyor. Ve <laughs> Nime bak.